Poko uyuyor. Murphy de uyuyor.
Minus uyandı.
Poko uyandı. Günaydın Poko. Yepyeni bir güne hoş geldin.
Poko oynamak. Kral Poko.
Poko bugün kral. Murphy de prens.
Bay Murphy. Peki Minus ne olabilir?
Minus da kraliyet köpeği. Kralın pelerini ve bir kraliyet köpeği var. Bir kralın başka neleri vardır? Harika bir fikri var.
Poko, Pipiti, Pop.
Ne resmi çiziyor? Bir dağ mı? Doğum günü pastası mı? Bir taç. Bu güzel bir taç.
Kral Poko bugün ne yapacak? Kral Poko bugün kraliyet arabasıyla dolaşmaya karar verdi. Prens Murphy ile beraber.
Ve kraliyet köpeğiyle. Hı, hı. Kımıldamıyor.
Başka bir harika fikir.
Şimdi ne çiziyor? Top? Çörek mi? Tekerlekler.
Kraliyet köpeği kralın arabasını çekecek.
Minus ne yapması gerektiğini bilmiyor. Oo.
Kral Poko kraliyet arabasında gezintiye çıkacak.
Hı. Minus çekemiyor. Çok ağır. Bir, iki, üç. Bu beni kızdıramaz.
Derin bir nefes. Bu iyi.
Minus çekmek istemiyor.
Majesteleri, Poko, iyi misin?
Çok öfkelendi. Gezintiye çıkamıyor.
Biraz önceki gibi derin bir nefes almak ister miydin?
Hala kızgın görünüyor.
Bazen kızgın olduğunda ufak bir Poko hareketi yardımcı olabilir.
Poko hareketi. Nefes al. Burnuna dokun. Nefes ver. Ayak parmağına dokun. Nefes al. Göz kırpmayı dene. Nefes ver. Gözünü yum. Nefes al. Dönmeyi dene. Nefes ver. Hadi bağır. Yaşasın. <laughs> Daha iyi.
Daha iyi misin? Aferin sana. Minus kraliyet arabasını çekmedi diye kızgın olduğunu biliyorum.
Minus çekemez. Araba çok ağır.
Peki ne yapacaksın? Küçük tırtıl Poko'ya harika bir fikir verdi. Bugün Poko bir kral. Minus da kraliyet köpeği.
Prens Murphy gezintiye çıkıyor.
İyi arkadaşlar beraber çeker. Cesur Murphy için yeni bir macera zamanı. Hayır Minus, hikaye kitapları yalanmaz. Cesur Murphy'nin bu macerasının adı Korsan Altınları. Bir zamanlar büyük bir banyo küvetinde oturan Murphy adında küçük bir maymun varmış. Murphy'nin en sevdiği şey banyo küvetinde oyuncaklarıyla oynamakmış.
Annesi ona banyodan çıkma zamanı geldiğini söylemiş. Ama Murphy küvetten hemen çıkmak istememiş. Annesi onu ne sanıyordu ki? Yavru bir kedi mi? Yoksa onun gerçekte cesur Murphy olduğunu bilmiyor muydu? Bir motordan daha hızlı. Bir baba filden daha güçlü. Yüksek bir mama sandalyesinden bir sıçrayışla atlayabilen Cesur Murphy istediği her şeyi yapabilirmiş. Hatta uçabilirmiş. Cesur Murphy, bela korsanının köpüklü denizini bulmaya karar vermiş. Ama önce ona bir kayık lazımmış.